Peygamber Efendimiz buyurdu ki, Konstantiniye elbet bir gün fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onun askeri ne güzel askerdir.
Henüz
Şehit olmak için mi, murdar olmak için mi döküldüğündedir.
Baba.
Ben, benden önceki sultanlara benzemem. Ben Sultan Mehmet Han'ım.
Bu surları aşacağımızı biliyorum. Düşmanı dize getirmeden şehadet şerbetini içmeyeceğiz.
Ya ben İstanbul'u alacağım, ya İstanbul beni.